Bugün Nihal'le birlikte Eylül ayında kamera dünyasında neler olmuş onları konuşacağız. Ankara Phone Prime'ın etkinlik alanındayız ve bunu her ay tekrarlamayı planlıyoruz.
Evet, ölmez de sağ kalırsak veya yetişebilirsek mi diyeyim?
Evet. Yetişiriz ya herhalde.
Yetişiriz, yetişiriz ya.
Evet, neler olmuş Eylül'de?
Şimdi e, en önemli haberlerimizden biri, en başta söylüyorum. E, üç yeni sinema kamerası piyasaya çıktı. Biri e, Nikon'un Z R modeli, diğeri Canon C elli ve Fuji G F X Eterna elli beş.
Evet.
Kim koydu bu ismi gram bilmiyorum ama neden? <laughs>
Ya şöyle onun ismine gelmeden önce Eylül ayı gerçekten, yani normalde bir ayda bu kadar fazla sinema kamerası görmeye alışık değiliz ve sinema kamerası demişken Eterna elli beşi bir kenara ayırıyorum.
Hı hı.
Diğerleri prosumer denen, yani profesyonel kullanıcı diyelim ama Eterna elli beş tam anlamıyla profesyonel, sinema endüstrisine çıkmış bir kamera.
Sinema, aynen öyle.
Ee, bir ayda bu kadar hareketli olması genelde alışık olduğumuz bir şey değil. O alan da aslında Sony'nin domine ettiği bir alandı ve Sony'yi rahatsız eden gelişmeler oluyor orada.
Hı hı.
Sırayla gidelim. Nikon'la başlayalım istersen.
Evet, Nikon Z R, e, ucuzdan pahalı, gerçekten öyle.
Ucuzdan pahalıya gidelim. Ee, Nikon Z R, şimdi biliyorsun geçen yıl, e, Nikon Red'i satın aldı.
Hı hı.
Kamera üreticisi, e, sinema endüstrisinde de çok, e, dijital kamera konusunda iddialı Nikon'u satın aldı.
Aynen öyle.
E, Red'i satın aldı Nikon.
Hı hı.
Ve o satın alımdan sonra çıkan ilk kamera Nikon Z R.
Aynen öyle.
Eksikleri var mı? Var. Ee, çok garip özellikleri var. Yani aynı anda C F Express ve micro S D kart slotu bulundurması, micro H D M I bulundurması gibi böyle yarım özellikleri var ama fiyatı da yarım.
Ee, evet, e,
Ne kadar? iki bin, iki bin iki yüz dolar ne demek biliyor musun?
iki bin iki yüz dolar fiyatı var.
F X otuz fiyatı demek.
Kesinlikle.
Yani F X otuz full frame bir sinema kamerası.
Ve bu full frame bir kamera. Aynen öyle.
Yani altı K çekim yapıyor. Red RAW çekiyor.
Aynen öyle.
Yani Red RAW ne demek? Ee, zaten RAW çeken sinema kameralarını bir yere ayırıyoruz.
Hı hı.
En önemlisi şu. E, bunu H D M I ile dışarıda bir kayıtçının içine çekmiyor. Gerçekten içindeki, e, hafıza kartının içine çekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında şunun için üretmiş Nikon bunu. Portları üzerindeki bir şeyler bağlanabilirliği falan çok iyi değil bu kameranın. Al, çok da bir şey bağlama. İyi bir ekranı var üzerinde. Ee, ekstra monitör bağlama, zaten micro H D M I koydum.
Hı hı.
Hot shoe girişi var sadece üzerinde, bu, e, riglerde gördüğümüz o vida delikleri yok. Ya ekstra çok da bir şey bağlama.
Hı hı.
Hatta mümkünse mikrofon bile bağlama. Ben çünkü kendi içime otuz iki bit kayıt alabiliyorum diyor.
Aynen öyle.
Ee, yani kendi kendine içerik üretenler için, büyük olmayan ekipler için bizim gibi çok iyi bir kamera bence.
Hı hı.
Fiyatı çok iyi. Yani Super otuz beş A P S C sensör fiyatına full frame bir sinema kamerası, Red RAW çeken bir sinema kamerası.
Aynen öyle.
Heyecan verici bu fiyatla birlikte. Ve ne oldu? Bugün Sony, e, F X otuzda ciddi bir indirim yaptı.
Ee, evet gördüm onu.
Yani işte bunun sebebi aslında buradaki rekabet. Yani ya ben Sony'ciyim, Nikon'la bir işim yok dediğinde bile bu kamera senin işine yarıyor.
Aynen öyle. Yani özellikle fiyat olarak çok güzel şey yapıyor.
Evet.
Çünkü e, F X'ler, F X üçler e, dört bin dolar bandında yanlış hatırlamıyorsam.
Üzerinde, evet.
Yani yarı fiyatına full frame bir kamerayı bu şekilde alabilmek ve dediğin gibi çok riglemeden de çok rahat bir şekilde pratik çekim yapıyor olmak çok güzel bir konfor. Herkesin kafasını karıştıracaktır.
Evet, e, yirmi dört megapiksellik bir sensör var üzerinde, gövde içi sabitlemesi var. E, otuz iki bit ses kaydından Red RAW'dan bahsettik zaten.
Hı hı.
Z mount olacak.
A I çipi var. Bence bu çok önemli bir şey.
E, A I chip var evet, e, autofocus için. En, ya güzel olan özelliklerden biri, şimdi Nikon Z mount'ların en önemli özelliği bu flange distance denen, e, sensörle bayonet arasındaki uzaklık çok düşük.
Hı hı. Evet.
En düşük olan sistem Nikon Z mount.
Hı hı. Burada on altı milimetreydi.
on altı milimetre. Bu da ne sağlıyor sana? İstediğin her sistemden lensi adaptörle çok bir kayıp yaşamadan kullanabiliyorsun.
Hı hı.
Yani biz Sony'ciyiz, Nikon Z R alıp elimizdeki lenslerle kullanabilir miyiz? Büyük ihtimalle evet. Ee, yapar mıyız? Bir gelsin bakalım.
Belli olmaz. Yani evet, bir gelsin.
<laughs> Bir gelsin bakalım.
Çünkü belli olmaz bizim işimiz.
Diğer kameramız neydi?
Ş- e, Canon C elli. Bu Open Gate'li dört, e, pardon yedi K çeken bir kamera.
Evet, yedi K Open Gate çekiyor. Open Gate ne demek? Şimdi full frame sensörler on altı dokuz değil biliyorsun.
Hı hı. Evet.
üçe iki.
Hı hı.
Ee, normalde biz video kaydında onun on altı dokuzluk kısmını kullanıyoruz.
Hı hı.
Altını ve üstünü kullanmıyoruz o kaydın. Open Gate o sensörün üçe iki tamamını kullanmak anlamına geliyor.
Hı hı.
Bu da on altı dokuz görüntü istediğimizde ya biraz daha aşağıdan çekseymişim, biraz daha yukarıda görüntü olsaymış dediğimiz yerlerde kaydırmaya ve daha önemlisi yatay çekip dikey crop aldığımız durumlarda.
Hı hı. Evet.
Mesela şu an yatay çekiyoruz.
Hı hı.
Buradan Instagram'a da kesitler çıkaracağız. Sana biraz daha geniş, çok böyle evet, üçe ikiye biraz daha uzun bir görüntü veriyor.
Yukarıdan pay verme. Hı hı.
Yani Open Gate çok, e, olmazsa olmaz demeyeceğim. Yani deal breaker değil ama bence önemli bir özellik.
Hı hı.
Yani olduğuna sevineceğim bir özellik. Ben, e, C ellinin Open Gate çekmesini beğendim. Üstün bir kamera C elli. Yani Z R'den daha iyi bir sinema kamerası.
Hı hı.
Ama soloysan ben Z R'ye ve fiyatıyla birlikte Z R'ye giderim.
Ee, evet burada beni birazcık şaşırtan olaylardan biri gövde içi sabitleme, I B I S dediğimiz olay bunda yok.
Ee, aslında çünkü bu işte profesyonel ekiplerde kullanılmayan bir özellik o.
Hı hı.
Yani sinema endüstrisinde gövde içi sabitleme çok da kullanılmıyor. Çünkü zaten ya Steadicam'de kullanıyorlar bunu ya gimbal üzerinde ya farklı sabitleme şekilleriyle kullandıkları için, e, gövde içi sabitlemeye ihtiyaç duymuyorlar.
Aynen. Hı hı.
Biraz daha solo filmmaker dediğimiz insanlar onu arıyor.
Hı hı.
Bu kameranın kullanıcı kitlesi Nikon Z R'ye göre biraz daha sektörün profesyonelleri.
Biraz daha sinemaya doğru kayan aslında taraf.
Evet, fiyat?
Fiyatı bunun e, üç bin dokuz yüz dolar zaten.
Fiyat da direkt iki katına çıktı.
Aynen öyle.
Ama fiyat demişken <laughs> G F X Eterna, Fuji ne yaptı?
Ee, kesinlikle. on altı bin beş yüz Liralık bir, pardon dolarlık, çok özür dilerim, dolarlık bir kamera çıkardı ama bu orta format tabii, yani full frame değil.
Dolarlık. Ya çok çok şaşırttı Fuji beni. Şöyle çok şaşırttı.
Hı hı.
Şimdi elinde Fuji, Fuji'nin C E O'su olarak burada oturduğunu düşün.
Hı hı.
Karşımdasın. Elinde çok iyi bir Super otuz beş yani A P S C sensör sistemin var.
Hı hı.
Orada çok ciddi bir video anlamında gücün var. Sinema kamerası endüstrisi yükselen bir yer. Oraya girmek çok mantıklı.
Aynen.
Ee, film kamerası ama, e, buna oradan başlamamak, direkt orta formattan ve on altı bin beş yüz dolarlık, yani ciddi anlamda yüksek. Yani Sony'nin Venice'lerinin, Alexa'ların, e, Red'lerin olduğu lige girmek doğrudan çok iddialı.
Kesinlikle. Hı hı.
Fuji o anlamda çok şaşırttı beni. Yani şunu beklerdim ben. Super otuz beş sensörlü F X otuz muadili olabilecek, e, biraz daha sinema özellikleri kuvvetlendirilmiş bir küçük sinema kamerası beklerken Nikon'un yaptığı gibi aslında, yani en alttan başlamasını beklerken en üstten başlaması çok enteresan oldu ama, e, vardır bir bildikleri diyeceğiz.
Hı hı. Hı hı. Evet. En üstten başlayıp büyük ihtimalle
Fuji çünkü farklı hamleler yapıyor. Full frame de hiç girmedi.
üretmedi.
Evet, fotoğrafa
Belki de tamamen sinema üstünden buradan devam etmeye, e, devam edecek.
Evet ama orada da enteresan RAW çekmediği söyleniyor bu makinenin. Yani RAW çekmeyen bir on altı bin dolarlık sinema kamerası enteresan bir seçim.
Evet. Belki daha sonra gelebilir.
Bence de güncellemeyle falan mutlaka gelecektir. Çünkü hiç mantıklı gelmedi bana. Ee, belki kodeği hazır olmayabilir.
Olabilir.
Ama gerçi şeylerde var RAW çekim. Ee, G F X yüzlerde falan olması lazım RAW çekim özelliği.
Hı hı. Hı hı.
Ee, RAW video özelliği.
Hı hı hı.
Bunda da bilmiyorum farklı bir kodek mi çalışıyorlar, ne olacak ama zaten bizim ligimiz değil. Tamamen sinema endüstrisi orası.
Evet.
O yüzden çok da üzerinde durmak istemiyorum o kameranın.
Tamam, o zaman yeni bir şeye geçelim. Sony A yedi Mark beşte birkaç tane görüntü sızdırılmış ve bunda otuz üç megapiksellik sensör, yani şu an A yedi dördün kullandığı sensör kullanıldığına dair rivayetler çıktı.
Evet.
Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Ee, ya ben çok mümkün görmüyorum bunu. Gördüm o fotoğrafları.
Hı hı.
Ee, A yedi beşin menüsünden olduğu iddia edilen, orada fotoğraf seçeneklerinde otuz üç megapiksel görünüyor en fazla.
Hı hı.
E, bu aynı sensörle mi gelecek o zaman düşüncesi. Ya benim düşüncem A yedi beş stack sensörle gelecek artık. Yani aynı sensörle gelmemesi lazım. Çünkü A yedilerin rolling shutter'ı, S'leri bir kenara ayırıyorum.
Hı hı.
Yani düz A yedinin ve A yedi R'lerin rolling shutter'ı, e, yorucu video çekimlerinde.
Hı hı. Evet, çok fazla.
A yedi R'den kimsenin şey beklentisi yok. Evet, yani film kamerası değil bu. Öyle bir beklentisi yok ama düz A yedinin bu sensörün okuma hızı problemini çözmesi ve daha hızlı sensörler kullanması lazım.
Hı hı.
O da bizi stack sensöre yönlendiriyor. Alpha birde elli megapiksellik bir stack sensör var.
Hı hı.
Öyle olmayacaktır ama kırk megapiksel bandında belki partially stack dedikleri işte bölgesel stack, e, bir sensörle gelme ihtimalini daha kuvvetli görüyorum A yedi beşin.
Hı hı.
E, çok inandırıcı gelmedi. Eğer öyle olursa bence bu fiyasko olur. Çünkü herkesin beklentisi yeni bir sensör yönünde.
Ya ben açıkçası megapiksele çok takılmıyorum. Çünkü zaten Sony'nin işte S serisi videoda, R serisi fotoğrafta daha yetenekli. Mark'sa bunun ortasında birleştiği biraz daha hibrit kullanım olarak görüyorum.
Evet.
Kesinlikle sensör değişebilir ama megapiksele orada çok takılmıyorum. Çünkü bir tarafta şu an en son R beş altmış bir megapiksellik bir kamera var.
Evet.
Yani oraya çok yaklaşmak ister mi bilmiyorum ama yani kırklar evet daha mantıklı ama otuz üçte dediğin gibi stack sensör geldiğinde de sonuç olarak sensör değişmiş olacak ve yine ortada kalan daha ulaşılabilir bir kamera kalacağı için megapikseli daha düşük tutuyorlardır diye inanıyorum ben Sony'de.
Evet. Onu da şöyle kullanıcıyı ikna etmesi zor olabilir. Yani otuz üçtü, bu da otuz üç ama stack sensör. Bak bu başka bir şey iknasındansa en azından biraz daha yüksek megapikselle bak gerçekten sensör değişti algısını yaratmak daha kolay.
Hı hı.
O yüzden bilmiyorum. Ben, e, yakın zamanda gelecek bu arada. Yıl bitmeden, e, A yedi beşi raflarda göreceğiz.
Hı hı. Onu bilmiyordum.
E, bir aksilik olmazsa. Ben çok inanmıyorum o görsele. Ben bir kırk megapiksel bekliyorum.
Bakalım. Ee, D J I Osmo Nano diye bir kamera tan- tanıtıldı.
Osmo Nano, e, benim sevdiğim aksiyon kamerası tipi bu. Çok küçük.
Hı hı. Evet.
E, normal D J I Osmo Action'lara göre belki yarı boyutunda ve, e, oldukça yetenekli bir kamera.
Hı hı.
Şunu seviyorum. E, mıknatıslı sistemi var yine D J I'nin bunun üzerinde.
Hı hı.
E, kendi kaskına takabiliyorsun, bisikletine takıyorsun, orada burada kullanıyorsun. Aslında aksiyon kamerasının çok fazla ekrana ihtiyacı yok.
Evet.
Bu ekranlar ilerledi, kameralar büyüdü, Osmo Action'lar büyüdü, GoPro'lar büyüdü. Aksiyon kamerası çıktığı noktadan farklı bir yere evrildi.
Hı hı.
Bu biraz aksiyon kamerasını kendi D N A'sına döndüren bir kamera gibi olmuş. O yüzden beni heyecanlandırdı. Ee, çıkmış da bu arada testleri de var.
Evet.
Fena da görünmüyor.
dört K yüz yirmi kare çekebiliyor.
Evet.
on bit log görüntüsü ve, e, iki yüz dakika pil ömrüyle tanıtıldı bu.
Bence gayet güzel.
E, bir de en güzel yanı D J I mikrofonlarla doğruca aynen bağlantı kuruyor ve çok daha güzel bir ses alınabiliyor.
Bağlantı kuruyor.
üç yüz dolarlık da bir fiyatı var. Bence gayet makul.
Bence gayet makul, e, heyecan verici bir aksiyon kamerası. Bakalım, bence, e, seviyorum ben aksiyon kameralarını.
Ben de çok seviyorum.
E, belki alırız, deneriz.
Diğer tarafta da GoPro var. Max iki tanıtıldı. E, bu tabii üç yüz altmış derece gören bir kamera. E, bunun hakkında ne düşünüyorsun? Bunda beş yüz dolarlık bir fiyat bandı var.
GoPro'da işler birkaç yıldır iyi gitmiyor.
Hı hı.
E, kan kaybediyor. Çünkü aksiyon kamerası ligini Osmo'ya kaybetti GoPro.
Aynen öyle.
Bunu kendileri de kabul ediyor. Ki ben GoPro'yu çok severim. İlk çıktığından beri severim GoPro'yu.
Ben de çok seviyorum.
Eee, aksiyon kamerasında Osmo'yla yarışıp tekrar öne geçmektense yeni bir yer deniyorlar. Orada da Insta üç yüz altmışla savaşmaya, daha güçsüz bir rakiple savaşmaya karar verdiler.
Hı hı. Evet.
Hiç fena değil GoPro'nun üç yüz altmış kameraları. Eee, Max çıkalı uzun zaman oluyor. Herhalde bir beş altı yıl oluyor Max çıkalı.
Oldu. Bayağı oldu.
Max iki geliyor. Çok iyi görünüyor. Gerçek sekiz K, kullanılabilir sekiz K.
Aynen öyle.
sekiz K diyen üç yüz altmış kameraların hiçbirinin efektif alanı sekiz K değil.
Hı hı.
Sadece bu öyle. Ee, izlediğim test görüntüleri hiç fena değil. Ve bu üç yüz altmış kameralar, e, sanki böyle yaratıcı çekimlerde, sadece aksiyon çekimlerinde değil, yaratıcı tarzdaki çekimlerde de güzel şeyler veriyor gibi.
Kesinlikle.
E, bence güzel bir gelişme bu. Yani oranın biraz güçlenmesi ve bizim de kullanım alanımıza girmesi, yani sadece aksiyon değil, bizim de bir, e, spor salonu çekerken, bir, e, konseri çekerken kullanabileceğimiz forma gelmesi beni mutlu eder.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu, e, oraya en yakın
Evet, bir de bunun küçük bir detayı var. Değiştirebilir lens diyorlar ama tam olarak lens değil aslında. Lensi koruyan bir kapak görevi gören bir yapı şey var.
optik bir özelliği var onun. Yani değiştirilebilir lens şu demek değil. Sen bunun odak uzaklığını farklı lenslerle değiştiriyorsun, farklı görüntüler alıyorsun değil.
Hı hı. Hı hı.
O lensin en ön elementini değiştirilebilir yapmışlar. Şimdi bu kameralar iki tane yüz seksen derecelik açıya sahip ön ve arkada ve çok böyle bombeli, balık gözü gibi görünen kameralar ya, çok çiziliyor ve kırılıyor bu lensler.
Hı hı. Evet. Aynen öyle.
Çünkü koyduğun an iki tarafından da koysan lens yere temas ediyor.
Evet.
Bu da hem Insta üç yüz altmışta hem de, e, Osmo, e, D J I'nin üç yüz altmış derece kamerasında problem yaratıyor insanlara.
Hı hı.
GoPro bunu kendi elinle çok basit böyle vidalı sistemle söküp yenisini değiştirebileceğin gibi yapmış.
Hı hı.
Bence yine, e, kullanıcı dostu bir özellik olmuş.
Evet.
E, iyi düşünmüşler.
E, Lens'ten devam edeceğim. Sigma üç tane lens tanıttı. Bunlar hepsi aslında full frame Art serisinden geliyor. otuz beş milimetre, yüz otuz beş milimetre ve yirmi iki yüz olarak üç lens tanıttı.
Evet. Prime'lar Art yirmi iki yüz, e, Art serisinden değil.
Hı hı.
E, otuz beş f bir iki zaten olan bir lensin Mark ikisi.
Aynen öyle.
E, çok keskin, e, çok optik özellikleri yerinde. Zaten Art serisi iyi bir seri.
Gerçekten güzel ve keskin.
Evet. Ya ama beni çok heyecanlandırmıyor f bir ikiler falan. Biraz daha böyle portrecilerin mutlu olduğu yerler oralar ama, e, kullananları ve izlediğim testlerde gördüğüm kadarıyla çok keskin.
Hı hı. Evet.
yüz otuz beş bir dört delirtti insanları. O, e, cid-, başka bir şey. G Master'da da tam karşılığı olan bir aralık.
Hı hı.
E, böyle G Master'la kıyaslanabilecek seviyede bir lens olduğu söyleniyor. Sadece çok büyük. Yani gördün mü sen o lensi?
Ee, yok. Bakmadım ölçülerine tam.
Dev gibi. Yani dev gibi bir lens ama normal tabii o yüz otuz beş milimetrede f bir dört deyince büyük olmak zorunda zaten. Burada insanları en heyecanlandıran şey bu yirmi iki yüz Travel Zoom dedikleri kategori oluyor.
Hı hı.
Şu aslında seyahat eden birinin tek lensle bütün ihtiyaçlarını karşılaması hedeflenen lensler bunlar.
Hı hı.
Ee, diyafram açıklığı çok mutlu edici değil.
Üç buçuk altı üç olarak değişen bir diyaframı var.
Evet, yani açık havada kullanma lensi, gündüz dışarıda kullanma lensi.
Evet.
Tam bir gezi lensi aslında.
Ama Tamron bu konuda bir şeyler yapıyor sanırsam. yirmi beş iki yüz diye, e, iki sekiz ve beş altı aralığında bir diyaframa sahip lens üstünde çalışılıyormuş.
Mesela o biraz daha iyi olabilir. Yani bir stop daha iyi, ya yaklaşık bir stop, tam bir stop değil ama yaklaşık bir stop biraz daha, e, açık bir diyaframla gelmesi daha iyi olabilir ama, e, gerçekten bu tarz lens meraklılarını çok heyecanlandırdı.
Aynen öyle.
Bu aralıkları full frame'de görmüyoruz normalde.
Evet.
Şeyler var, on sekiz yüz otuz beşler falan var A P S C'de ama yirmi iki yüz full frame ilk defa duyduğumuz bir şey oldu.
A P S C'de evet.
E, meraklısı için güzel bir lens, boyutları da çok güzel bu arada. Yani hiç büyük değil, gayet taşınabilir. Tam bir gezi lensi olmuş.
Hı hı. Ee, şimdi Canon'dan, e, G yedi X Mark üç kara borsaya düşmüş bir kamera.
altı yıl önce çıkan bir kamera nasıl?
Evet, iki bin on dokuzda çıkmış bu kamera.
<laughs>
Şimdi tekrar piyasaya sürülmüş.
Çok ilginç geliyor bana bu. Yani yenisini çıkarmadılar. Aynı kamerayı bir daha bizim depolarda kalmış, hadi bunlara da bir bakın diye, e, piyasaya sürdüler.
Aynen öyle.
Önce Japonya'da, sonra bütün dünyada ve bir trend haline geldi.
Hı hı. Evet.
Şu an gerçekten kompakt sınıfı kameralar, Fuji'nin X yüzü de bunlardan biri.
Hı hı.
E, Ricoh da G R'nin dördüncüsünü çıkarttı geçen ay.
Hı hı.
O da bitti. Yani kompakt sınıf kameralar korkunç satıyor. Bir yandan iPhone'lar, Samsung'lar, telefonlar, e, canavar gibi kameralarla geliyor. Kamera bitti lafları vardı bir aralar.
Evet, evet.
Onlar sürerken bir yandan bu kompaktların bu kadar iyi satması düşündürücü. Demek ki kamera hala kamera yani bitmiyor.
Aynen öyle.
Yani altı yıllık G yedi X iPhone on yedinin çıktığı ay, e, bitiyorsa ve pahalı da bir makine, kara borsaya düşüyorsa demek ki insanların bir kamera merakı var ve olmaya devam edecek.
Yani yerini hiçbir şey dolduramıyor kameranın. Evet. Evet. Şimdi yine Sigma'dan, e, otofokus özellikli sine lensler var. Daha doğrusu sine lens var bir tane yirmi sekiz kırk beş diye.
Evet, şimdi ekipler küçüldükçe bu otofokus sine lensler daha önem kazanmaya başlıyor.
Hı hı.
Ee, Tek kişilik ekipler.
Focus puller'lar aç kalıyor.
<chuckles> Ya, sinema endüstrisi ayrı bir yer.
<chuckles> Aynen öyle.
Bizim yaptığımız işlerde küçülüp hızlanıyoruz ama sürekli.
Kesinlikle öyle. Çünkü ihtiyacımız olan bir şey o hız.
E evet, eee, işte bu ihtiyaçlar ortaya çıktıkça ve aslında makinelerin, gövdelerin fokus kabiliyetleri geliştikçe sine lenslerde de otofokusları görmeye başladık.
Hı hı.
Aslında Sigma olan bir lensini tekrar paketleyerek, sine lens formatında tekrar paketleyerek, eee, bize sunacak.
Hı hı. Hı hı.
Bence güzel. yirmi sekiz kırk beş dedin değil mi?
Evet, yirmi sekiz kırk beş.
T iki bir zoom lens, bir zoom sine, otofokus lens. Daha ne yapsın bu lens yani?
Değil mi? Şimdi bence en önemli haberlerden biri, e, Kodak bir anahtarlık çıkardı. Kamera aslında bunlar.
Evet.
Böyle küçücük.
Eee, ismi de şey, Charmera mı ne öyle bir şey.
Aynen.
Eee, Charm ve kamerayı birleştirmişler.
Evet evet.
Tam bir point, point and shoot kamera. Eee, küçük, minik, bir bölü dört inç sensörlü.
Aynen öyle.
Eee,
otuz beş milimetre lensi var ve bir nokta altı megapiksellik bir görüntü veriyor bize.
lens var üzerinde. bin dört yüz kırka bin seksen gibi garip bir ölçüde, eee, aslında üçe ikiye falan denk geliyor sanırım.
Hı hı.
Eee, ona yakın bir şeye denk geliyor yani. bir nokta altı megapiksellik çöp bir görüntü veriyor. <chuckles> Ama o çöp görüntüyü seviyorum ben işte.
Ee, bir de video çekiyor.
Video da çekiyor, evet.
Evet.
Çok enteresan. Fiyatı da çok ucuz.
otuz dolar.
Ya bir oyuncak aslında bu. Keşke Türkiye'ye girse de düşünsene çantanın üstüne takıyorsun böyle şey gibi, charm gibi gerçekten ve ama bir kamera yani o.
Kesinlikle. Şey, evet. Yani toplanalım bütün Türkiye olarak, stok çekelim, dağıtalım hepimize.
Olur. Kodak böyle denemeleri seviyor.
Evet.
Kodak çok garip bir marka. Çok güzel denemeler yapıyor. Sonra vazgeçiyor. Sonra başka markalar o denemeleri alıp yürütüp dünya markası haline geliyor. <chuckles> Kodak çok enteresan bir marka o anlamda.
Gerçekten öyle. Ee, son haberimiz. Viltrox iki yeni lens piyasaya sürdü.
Hı hı.
Bunlar Air modeli olarak geçiyor. Çok hafifler. Biri on dört milimetre full frame için, bir de dokuz milimetre A P S C için. Benzer görüntüler alınıyor aslında ikisinde de.
Evet, evet.
Ee, bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Ben Viltrox'un Air serilerini seviyorum. Çok hafif lensler. yüz yetmiş yüz seksen gram bandında.
Aynen, ortalama yüz yetmiş civarındalar.
Şimdi bunlar şundan kıymetli, e, aslında. A P S C veya Air, şey, full frame fark etmez. İkisi de çok hafif ve dediğin gibi benzer görüntüler sunuyorlar.
Hı hı.
E, A P S C olan sanırım dokuz milimetre f iki sekiz.
Aynen öyle.
E, ya bunu böyle bir A-, altı bin yedi yüzün üzerinde veya işte biz, e, Fuji'nin bir X T beşinin üzerinde, hatta X M'lerin üzerinde.
Hı hı.
Düşünsene be, X M beş, bu lens ve küçük bir gimbal.
Hı hı.
D J I Mini veya çok daha küçük bir gimbal. Çok kompakt, çok hafif, geniş açı, muhteşem bir, e, kit sunacak sana.
Kesinlikle.
O yüzden bu Air lensleri ben seviyorum. Hafif, küçük lens sevdiğimiz bir şey. Üreticiler buraya da gitmeye devam etsin. Evet, F bir ikiler, F bir sıfırlar kıymetli, evet, ama hafiflik, küçüklük, e, de yine daha kurtarıcı oluyor.
Bazen daha kurtarıcı oluyor.
E, bu run and gun dedikleri tarzdaki fotoğrafçılık, videoculuk için bu gelişmeleri seviyorum, bekliyorum o yüzden <laughs> Air lensleri de.
Aynen öyle.
Bu kadar mıyız?
Bu aylık bu kadar haberlerimiz.
Tamam, o zaman Ekim ayında, e, yeni haberlerle yine aynı yerde Phone Prime'da görüşmek üzere diyelim.